Son olarak arkadaşlar ünitemizde bazı notlarımız var. Bunları da bakalım. Eski simyacılar her sıvıyı su, her katıyı toprak, her gazı hava ve her ısı kaynağını da ateş olarak yorumlamıştır. Arkadaşlar saflık, arılık hem elementin hem bileşiğin ortak özelliğidir. CO2, SO2, CO, NO2 havayı kirleten maddelerdir. Yani havayı kirletenlerden aşağıdakilerden hangisi havayı kirleten maddelerden biridir diye sorulabilir veya değildir. Arkadaşlar CO2, SO2, CO ve NO2 havayı kirleten maddelerdir. CO2 doğal dengenin devamı için gereken bir maddedir arkadaşlar. Çünkü karbondioksit nedir? Bitkiler tarafından alınıp oksijene ne yapıyor? Dönüştürülüyor. PB kurşun, Hg cıva, Cu bakır, Cd yani kadmiyum çevreye ve insan sağlığına zarar veren ağır metallerdir. Yani ağır metaller çevre ve insan sağlığına zarar veren ağır metaller hangileridir arkadaşlar? Pb yani kurşun, Hg yani cıva, Cu yani bakır, Cd yani kadmiyum. Bunlar çevreye ve insan sağlığına zarar veren ağır metallerdir. Simya çağları boyunca kabul gören teoreme göre Aristo maddeleri toprak, hava, su, ateş olmak üzere 4 elemente ayırmıştır. Rönesans döneminde Robert Boyle elementi daha küçük parçalara ayrılamayan madde olarak ne yapmıştı? Tanımlamıştı. Modern element tanımına göre aynı cins atomdan oluşan saf maddedir. Tüm metallerin cıva ve kükürt bileşiminden oluştuğunu, bu oran değiştirilerek metallerin dönüştürülebileceğini ifade eden düşünceye yapısal dönüşüm kuramı denir. Tekrar edecek olursak arkadaşlar tüm metallerin cıva yani Hg ve kükürt yani S bunların ikisinin bileşiminden meydana geldiğini, bu oran değiştiği zaman metallerin de dönüşebileceği düşüncesine ne diyoruz? Yapısal dönüşüm kuramı diyoruz. Mistik simya, hermetik felsefe, plastik kimya ilk dönemlerde simyanın geliştiği alanlardır. Tekrar edecek olursak mistik simya, hermetik felsefe, plastik kimya ilk dönemlerde simyanın geliştiği alanlardır. Aristo'nun dört element tanımına göre maddenin gaz halinde olduğunu sıcak ve ıslak olması belirler. Değil mi? Aristo maddelere sıcak, ıslak, kuru ve soğuk şeklinde ne yapıyor? Yeni özellikler katıyor. Simyacıların damıtma için kullandıkları aletin ismine biz ne diyoruz arkadaşlar? İmbik diyoruz. Yanma olayının oksijen gazıyla açıklanması, nitrik asit kullanımı, esans eldesi kimyanın nicel çağlarında gerçekleşmiştir. Laboratuvarda acil bir durum olması halinde arkadaşlar acil yardım merkezinin numarası 112'dir. Zehir merkezinin numarası 114'tür. İtfaiye merkezinin numarası ise 110'dur. Arkadaşlar şu şekilde bir maddenin üzerinde bu şekil varsa bu şekil olduğu maddeler ne demek istiyor? Bu etiketin bulunduğu maddeyi güneş ışığından korumak gerektiği anlamına geliyor.
Sağlık, metal, tekstil sanayisinde kimyasal maddeler yaygın olarak ne yapılıyor? Kullanılıyor. Toz veya küçük parçalar halindeki bir kimyasaldan istenilen miktarda örnek alıp tartmadan önce fırında nemini uçurmak isteyen bir öğrencinin fırında nemini uçurmak, tekrar söyleyeyim yazmışız bunu. Fırında nemini uçurmak isteyen bir öğrencinin kullanacağı malzemeler hangileridir arkadaşlar? Spatuldur. Öncelikle maddeyi alacak. Saat camı da kurutmak için katı maddeyi koyduğumuz şey ismi saat camıydı. Çözeltilerin hazırlanması, kısa süreli saklanmasında kullanılan laboratuvar malzemeleri cam balon ve balon jejidir. Yani hem cam balon hem de balon jeji çözeltilerin hazırlanmasında, kısa süreli saklanmasında görev alan maddelerdir. Titrasyon deneylerinde arkadaşlar büret kullanılıyor. Ayrıca Erlenmeyer'i ne yapıyoruz? Titrasyon deneylerinde kullanıyoruz. Geniş ağzı, yüksek sıcaklıklara kadar dayanabilen çözelti hazırlama ve maddelerin karıştırılması gibi amaçlar için kullanılan kimyasal malzemenin ismi nedir? Beherdir arkadaşlar. İş kazaları, meslek hastalıkları, iş gücünde azalma, iş yerinde kimyasallar ile çalışmanın riskleri arasında bunlar çalışmaların kimyasallar ile çalışmanın riskleri arasında yer alır. Alerji, akciğer ve solunum hastalıkları, kanser, depresyon, DNA mutasyonları, deri hastalıkları, iş yerlerinde kullanılan kimyasalların zararlı etkilerindendir arkadaşlar. İş yerlerinde kimyasal maddelerden kaynaklanan iş kazalarını önlemek için iş güvenliği uzmanı çalıştırmalı, güvenlik uyarı işaretleri kullanılmalı, kimyasal maddeleri ve tehlikeleri kesinlikle ne yapılmalıdır, anlatılmalıdır. Fosil yakıtların yanması sonucu açığa çıkan NO2 ve SO3 gibi gazlar atmosferde asit yağmurlarına ne yapıyor? Sebep oluyor. Yani asit yağmurlarına NO2 ve SO3 gazları ne yapıyor? Neden olur. Asit yağmurları tarihi eserlere zarar verir, su kaynaklarının asitliğini ne yapar? Arttırır. Basit damıtma işlemi ile katı sıvı çözeltisini bileşenlerine ayırmak isteyen bir öğrencinin hazırlayacağı ısıtma düzeneğinde hangileri vardır diye sorulabilir mesela. Bunlarda arkadaşlar saç ayağı vardır. İspirto ocağı bu deney için ne yapılacak? Kullanılacak malzemelerdir. Arkadaşlar metaller katı sıvı halde elektrik akımını iyi iletirler. Buz, sofra tuzu, civa bunlar saf maddelerdir. Neden? Buz H2O yani sudur arkadaşlar, aslında bileşiktir. Sofra tuzu sodyum klorür bileşiktir. Civa bu bir elementtir. Dolayısıyla bileşik ve elementler saf maddelerdir. NH3 bir bileşiktir arkadaşlar. Türk kahvesi bir süspansiyondur. Kolonya bir çözeltidir arkadaşlar. Benzin ve su yani emülsiyondur. İki sıvının karışmasıyla oluşmuştur. Elementler doğada izotoplar halinde bulunurlar. Metaller homojendirler. Isı ve elektriği ileten maddelerdir. Ametaller ise katı halleri kırılgan olduğu için ametallerin bunlar işlenemezler arkadaşlar. Soy gazların tüm yörüngeleri elektronlar ile doludur. Soy gazlar kararlıdır arkadaşlar. Soy gazlar doğada tek atomlu halde bulunurlar. Soy gazlar oda koşullarında gaz halindedirler.
Sodyum O3, P4 yani ozan ve P4 elementtir, yani bunlar elementtir. CO, LBR, H2S bunlar arkadaşlar bileşiktir. Çelik, hava, şekerli su bunlar çözeltidir arkadaşlar. Yani çelik bir aslında alaşımdır. Çelik, hava, şekerli su bunlar çözeltidir. Kum, su, taş, alkol bunlar süspansiyondur arkadaşlar. Tüm maddeler ve alaşımlar tel ve levha haline gelebilir. Maddeler diyor, tüm metaller ve alaşımlar tel ve levha haline gelebilirler. Katı halde elektriği iletirler. C3H8 bir formüldür, bileşiktir. Dolayısıyla homojendir. 3 tane karbon atomu vardır. 8 tane de hidrojen atomu vardır arkadaşlar. Metalurji mühendisleri maden filizlerinden metaller elde ederler. Alaşım oluştururlar. Elde edilen metallere uygun olarak geliştirirler. Bor B ile, berilyum ise BE ile ne yapılıyor? Gösteriliyor. Sıvıların hacminin ölçülmesine yarayacak şekilde derecelendirilen laboratuvar malzemeleri bunlar mezür, büret, pipet ve beherglas, bunların üzerinde arkadaşlar dereceleri vardır. Petrol atıklarını değerlendirerek doğada yok olabilecek plastik malzemeler üretmek isteyen bir kişi organik kimya alanında ne yapmalıdır? Uzmanlaşmalıdır. Canlıların yapısında gerçekleşen kimyasal olayları incelemek için biyokimya alanında uzmanlaşılmalıdır. Endüstriyel ürünü özelliklerini kimyasal yöntemlerle tasarlamak için endüstriyel kimya alanında uzmanlaşmak gerekir. Toksik, zehirleyici demektir. Yakıcı, aşındırıcı demektir arkadaşlar. NO2, SO3 hem insan sağlığına zararlıdır hem de asit yağmurlarına neden olarak çevreye zarar verir. Bazı çözeltileri hazırlama, ısıtma ve kaynatma işlemlerinde kullanılan 2 veya 3 ağızlı şişkin cam malzemenin ismi arkadaşlar cam balondur. Cam balon 1, 2 veya 3 ağızlı olabilir. Sıvı sıvı heterojen karışımlarını kontrollü şekilde yoğunluk farkı ile ayırmaya yarayan cam malzemenin ismi ayırma hunisidir. Çözelti hazırlamak ve saklamak için kullanılan cam malzemeler Erlenmeyer ve Beherglas'tır. Radyoaktif maddeler görünmez ışınlar yayarlar. Radyoaktif maddeler canlı dokularda geri dönüşümü olmayan tahribata neden olur. Radyoaktif maddelerin bulunduğu bölgelerde kesinlikle dolaşılmamalıdır. Radyoaktif maddeler sembolüne günlük hayatta hastanelerin görüntüleme ünitelerinde görebiliyoruz bu işaret. Bakır ve kalsiyum elementinin sembollerinin ilk harfi aynıdır. Bakır arkadaşlar Cu ile gösterilir. Kalsiyum ise Ca ile gösterilir. Dolayısıyla ilk harflerimiz nedir? Görüldüğü üzere ikisi de C ile ne yapıyor? Gösteriliyor. Bazı elementler doğada diatomik şekilde bulunurlar. Eski çağlarda insanlar topraktan çanak, çömlek yapmış, ateşi kullanarak yemek pişirmiş, avladıkları hayvanların derisinde yüzerek bunlardan giyecekler yapmışlardır.
Klor, Cl2, Cl, Cl2 tek cins atom içerirler arkadaşlar. İçerdikleri atom ise Cl gazıdır her ikisi içinde. Her ikisi de homojendir. Birisi element, birisi monoatomik, diğeri ise diatomiktir. Aristo'nun element tanımına göre suyun özelliği soğuk ve ıslak olmasıdır. Eski çağ insanları var oldukları günden beri beslenme, hayatlarını devam ettirme, barınma arayışı içerisine girmişlerdir. Eski çağ insanları damıtma, süzme, kükürt buharı ile ağartma, metallerin eritilerek karıştırılması gibi işlemleri ne yapmışlardır? Uygulamışlardır. Eski çağ insanları temel ihtiyaçlarını karşıladıktan sonra dış görünüşlerine önem vermişlerdir. Bu amaçla da avladıkları hayvanların kürklerini, doğadaki bazı bitkileri ve bazı madenleri, madensel boyaları ne yapmışlardır? Kullanmışlardır. Deneyde kullanılacak kimyasal hakkında bilgi verilmesi, oluşabilecek tehlikeler karşısında önlem alınması, çevre ve insan sağlığını koruma, kimyasal maddeler üzerindeki işaretlerin başlıca amaçlarıdır arkadaşlar. Eski çağlarda yaşayan insanlar yırtıcı hayvanlardan korunmak amacıyla barınaklar yapmışlardır. Eski çağlarda yaşayan insanlar hayvan derilerini işleyerek bunlardan kıyafetler yapmışlardır. Eski çağlarda yaşayan insanlar metalleri işleyerek bunlardan ok, mızrak gibi av aletleri yapmışlardır. H2SO4 bileşiği hidrojen, kükürt, oksijen elementlerinden oluşur. Hidrojenden arkadaşlar 2 tane, kükürtten 1 tane, oksijenden ise 4 tane vardır. Eski çağ insanları kendilerini korumak için avlanmışlar, yemeklerini pişirmişler, metalleri işleyerek çeşitli cisimler yapmışlardır ve ayrıca ticarette yapmışlardır. Madde atomik yapıda ise elementtir arkadaşlar. Metaller bileşiklerinde sadece artı değerlik alırlar. Bunlar yine notlarımız arasındadır. Soy gazlar oda koşullarında sadece gaz halinde bulunurlar. Ametaller kovalent bağlı bileşik oluşturabilirler. CO2, SO2 bunlar birer bileşiktir arkadaşlar. Lehim arkadaşlar homojendir. Lehim elektrik akımını iletir. Lehim farklı cins atomlar içerir. Lehim de kalay yani Sn ve kurşun yani Pb'nin karıştırılmasıyla oluşur. Yani lehimler nedir? Daha doğrusu lehim bir alaşımdır arkadaşlar. Alaşımlar iki metallerin karıştırılmasıyla oluşan çözeltilerdir. Dolayısıyla lehimi oluşturan metallerimiz ise kalay yani Sn ve kurşun yani Pb'dir.